Meydana gelen bir trafik kazası sonrası devreye sigorta şirketleri giriyor. Hasarı gidermenin yanında kazanın durumuna göre araç sahibine karşı başka sorumlulukları da bulunuyor. Ancak pek çok kişi bu sorumlulukları tam olarak bilmiyor. Bu da bazı haklarından farkında olmadan vazgeçmek anlamına geliyor.
Bazen dikkatsizlik, bazen aşırı hız. Kimi zaman da yapılan bir kural ihlali her gün onlarca trafik kazasına sebep oluyor. Kaza sonrasında ise sigorta devreye giriyor.
Türkiye'de her yıl ortalama dört yüz bin trafik kazası yaşanıyor. Bu kazalarda hem ciddi anlamda can kayıpları yaşanıyor hem de büyük maddi hasarlar meydana geliyor. Peki yaşadığınız herhangi bir trafik kazasında kusurlu olmamanıza rağmen haklarınız nedir biliyor musunuz? Kusur sizde değilse ne yapılıyor biliyor musunuz?
Hiçbir bilgim yok.
İş görememezlik tazminatı var.
Onunla ilgili bilgim yok.
Ne hakkınız olduğunu biliyor musunuz?
Vallahi bilmiyoruz ki, zaten ezbere gidiyoruz. Ezbere yani kaskoysa kasko yaptırıyorsun. Trafiği zaten yaptırıyorsun.
Sigorta şirketi kaza sonrası aracın hasar masrafını karşılıyor. Bununla beraber araç sahibinin başka pek çok hakkı da bulunuyor.
Bir can kaybı esnasında da yine e, destekten yoksun kalma tazminatı başvurusu da oluyor. Onu da biliyor muydunuz?
Yok, ben bayağı bu konulara uzağım yani.
Yaralamalı trafik kazalarında e, kişiler sürekli iş göremezlik tazminatı dediğimiz bir tazminatı alabilirler. Yine ölüm halinde e, ölenin yakınları destekten yoksun kalma tazminatı dediğimiz bir tazminatı alabilirler.
Kaza sonrası araçlar her ne kadar tamir edilse de değer kaybı ortaya çıkıyor.
Ben on beş bin lira şu anda ara, aracın değer mesela değer kaybı oluştu o günden beri. Ama pa- paramı da alamadım. Nereye başvuracağımı bilmediğim için.
Değer kaybı dediğimiz aracımızı sattığımız anda e, ikinci el fiyatındaki düşme anlamına geliyor. Bununla ilgili de yine sigorta şirketinden bir talep hakkımız oluyor.
Kaza sonrası mağduriyeti sigorta şirketince karşılanmayan araç sahiplerinin sigorta tahkim merkezine başvurma hakkı da bulunuyor.